Merhaba Cengiz Bey. Merhaba. Öncelikle önümüzde fuar var biliyorsunuz ki. E, fuara katılıyor musunuz ve katılıyorsanız fuara hangi ürünlerle katılıyorsunuz?
Evet, Mart fuarına katılıyoruz. Ee, çok yeni modellerimizle katılıyoruz. Ee, her yerde, herkeste göremeyeceğiniz modellerle çeşitli gruplarda katılıyoruz.
Sektöre göre fiyat uygunluğu nasıl sizde?
Fiyat uygunluğu şöyle: iyi ürünü, kaliteli taşı uygun kar marjlarıyla müşterilerimize sunmayı hedefliyoruz tekrardan. Diğer ürün, yani kalitesi düşük olan piyasadaki ürünlerden biraz ürünlerimizin e, farklarını göstermek istiyoruz. Rekabet edebiliyoruz çok rahatlıkla. Fiyatın uygunluğu tabii ki biliyorsunuz taş e, kalitesine bağlı. E, biz iyi taş kalitesini seçerek, eleyerek piyasada e, genelde böyle e, donuk dediğimiz pikeli ürünleri kullanmayarak, e, özenle seçtiğimiz taşları kullanarak karımızdan da bayağı feragat ederek müşteriye taş, iyi taş kaliteli ürünü sunuyoruz. E, piyasayı yani e, taş piyasasını da e, canlı tutmak istiyoruz. Genelde e, müşterilerimiz işte ucuz olsun, ucuz olsun, ucuz olsun. E, biz buna karşıyız. Tamam, evet ucuz olsun ama kaliteli olsun. Her şeyin her e, sektörde olduğu gibi her ürünün de kendine göre bir hakkı, bir değeri var. Biz de bu hakkaniyetle ilerleyerek e, kaliteli ürünü uygun fiyatla müşterimize sunuyoruz.
Siz e, montör olarak satış yapıyor musunuz ya da müşteriniz montör ürünü istiyor mu? E, Türkiye'de aldığı montör aynı kalitede ya da aldığı takdirde aynı kalitede orada yapabiliyorlar mı?
Evet, e, montör olarak da özel siparişlerimiz oluyor. E, müşterilerimize hizmet veriyoruz. E, yurt dışından e, montörünü alıp ya da buradan e, montörünü alıp taşını kendisi alıp e, kendi ülkesinde mıhlattırmak, yani takmak isteyen e, çok esnaf arkadaş da oluyor. Biz genelde kendi ülkemizde kendi mıhlayıcılarımızı kaliteli bir şekilde mıhlattırıp e, kendi ülkelerine götürmesini istiyoruz. E, burada bütün sektörün e, mıhlayıcısından, rodacısından, cilacısından, montörcüsünden herkesin ekmek yemesini istiyoruz. Bizim sektörümüz, bizim ülkemiz kazansın diyoruz. E, birbirimizi de kollarsak, esnaf arkadaşlar olarak birbirimizi de tutarsak e, bir e, pasta var. Bu e, dilimi ülkemiz açısından e, büyütmek istiyoruz. Biliyorsunuz İtalya e, ikinci sırada, Türkiye ve diğer ülkeler var ama biz kendi ülkemizi tabii ki e, daha da iyi, neden birinci olmayalım diyoruz. Neden Türkiye e, pırlantada bir numara olmasın diyoruz. Sürekli de bu e, şeyde sektördeki diğer esnaf arkadaşlarla bunu istişare ediyoruz. Kendimizi ne kadar e, ileriye götürürsek ülkemiz için, vatanımız için, milletimiz için hayırlı olmasını diliyoruz.